Burası İmamoğlu desin, olur mu? Olur mu? Bu taraf İmamoğlu tarafı, bu taraf Cumhurbaşkanı tarafı. Hadi bakalım, ben önce sizle birlikte başlıyorum. Cumhurbaşkanı İmamoğlu! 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 Helal olsun hepinize. Elinize, emeğinize, yüreğinize, dilinize sağlık. Ben bugün akşam saat 16.30 gibi Ekrem Başkan'ın yanındaydım. Şöyle dedi, benim için dedi, benim için Beylikdüzü neyse Sancaktepe'de aynısıdır. Benden Sancaktepe'ye çok selam. Dedi ki orada beni çok severler. O Demokrasi Caddesi bu akşam dolar genel başkanım dedi. Şimdi izliyor. Ben de şöyle söyleyeyim. O cadde dediğiniz gibi dolmuş Ekrem Başkanım ama arkada bir miting meydanı daha olmuş. O 2008'de ilçe olan 17 yaşında gencecik bir ilçedeyiz. 3 sefer burayı AK Parti kazandı. Biz 3 dönem Sancaktepe'ye küsmedik. Çalıştık, hatayı kendimizde aradık. Sonra ilçe başkanımız olan pırıl pırıl genç bir adayla birlikte Sancaktepe'nin karşısına çıktık. Biz daha iyi yönetiriz dedik. Dürüst yönetiriz dedik. Çalışırız, Sancaktepe'nin yüzünü güldürürüz dedik. Millet bu seçimde yüzünü bize döndü. Sancaktepe'yi geçmişte kendi kalesi sayanlar gördüler ki Sancaktepe iktidarın kalesi değil. Kale siyaseti bitmiş. Artık burası milletin kalesidir. Milletin kalesi.
İşte 31 Mart seçimlerinde seçimi kazanan Alper Başkanımız burada. Hepinize teşekkür ediyorum. Ona gösterdiğiniz güven için, oylar için, ona inandığınız için size teşekkür ediyorum. Gel başkanım, bu ara sokaktan da oy almışsın sen çok. Bak burada da var. Çok teşekkür ediyoruz. Alper Başkan adayken de geldim. Sonra çok ısrar etti. Geldim, 15 projenin temel atma törenine katıldım. Benden sonra Ekrem Başkan bir 20 projenin temelini birlikte burada attı. Toplam 60 proje sürüyor. İçinden 60 projeye başlandı. 35 tanesi tamamlandı. Bilhassa 8 tane kreşin, 3 tane mahalle evinin ve her biri birbirinden daha değerli projelerin, çalışmaların hayata teker teker geçtiğini gördüğüm için bu çalışkan başkana hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bir de tabii hep ne diyoruz? Bu parti baba evidir diyoruz. Baba evinin kapısını hep açık tutuyoruz. Baba evi herkese açıktır. Atatürk'ü seven herkesin bu evde hissesi vardır. Tapusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kayıtlıdır diyoruz. Bu baba evinin çayını demleyenler, bacasını tüttürenler var. Bu baba evinin bacası tütsün diye odun çekenlere, bütün örgütümüze, genç ilçe başkanımızın şahsında, Emre'nin şahsında teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum emekleriniz için. Sancaktepe'nin güzel insanları, heyecanımız yüksek, enerjimiz yüksek ama memleketin durumu hiç parlak değil. Bilhassa geçtiğimiz günlerde aldığımız bir haber. Biraz önce ben buraya doğru gelirken Ekrandan sizleri izliyordum. İl başkanımız buraya şanlı bayrağımızı açtılar. 12 tane şehidimiz için saygı duruşunda bulundunuz. İstiklal Marşımızı okudunuz. Ben de şehitlerimize Allah'tan rahmet, milletimize ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Ancak böyle bir ihmali bir türlü içimize sindiremiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak 19 askerimizin bir mağaraya sokulup metan gazından 12'sinin hayatını kaybetmesini, ordumuzun envanterinde insansız araçlar, robotlar varken oraya ölçüm cihazlarının çok önceden gitmesi gerekirken evlatlarımızda gaz maskesi, oksijen tüpünün olması gerekirken bunların bir kısmının ihmal edildiği, tedbir alınmadığı ve boşu boşuna 12 aslan parçasını kaybettiğimizi düşündükçe bunu bir türlü içimize sindiremiyoruz. Bir metan gazı ölçüm dedektörünün 1100 lira, sadece 1100 lira olduğu bu noktada bu büyük ihmali asla kabul etmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi bunu sonuna kadar araştıracak. Milletimize söz veriyoruz. Mehmetçiğin canını hiçe sayanlardan mutlaka hesap soracağız, mutlaka. Maalesef bu beceriksiz iktidarın elinde ekonomimiz onu bir arkadaş alsın bana sonra getirsin. Buradan okuyamam, göremiyorum. Ve bu iktidarın elinde